Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta saat 9:40 herhalde. Ben bu videoyu yüklediğimde saat 10 falan olur. Şimdi farklı hesaplarda kupa kasmak için girdim mesela. Şunu yeni geçirdim kendime hesap olarak. Düzenleyelim. Sen en üste gel. En çok kupalısın. Bir sonraki sen gel. Sonra sen şey mi lan? Sen ve siz ikiniz yer değiş. Şimdi en düşük kupalı hesaptan ya en yukarıdan aşağı doğru büyükten küçüğe olarak sıralanıyor. Bitti. Bakın kupalara. Yeni bir hesap daha mı aç? Yok ya. Bence yok. Açmayayım. Şu hesaba gireceğiz arkadaşlar. Mortis'le bir şeyler falan deneyeceğiz işte. Mortis varsa eğer. Güzel oynamaya çalışacağım. Bayağıdır girmiyor. O varmış. Gelen kutusu. Güç var. Tamam ver. Savaşçılar da yeni. Dur lan. Sen şuraya çekelim. Evet, Mandy'yi yeni açmışım. Hiç haberim yok burada. Bayağıdır girmem çünkü bir sene, yaklaşık bir sene. Evet. Basıyoruz Mortis'i seviye. 7 seviye yaptık. Seçiyoruz arkadaşlar. Abo 15 şey biledinin. Evet. Gayet fazla. Ya bunu verme işte. Savaş topu giriyoruz. Her şey neyse. Hemen oynayalım. Ha, bu tatlı ya. Çünkü kupam düşük. Ananı. Hayır. Vallahi bota ölüyordum lan.
Lan bassana ultiye. At onu ya. Hello. Hello. Naka taka su şu. Laka su. What? Kim geldi lan? Aha, ilk kutumuz. El kutusu açtım. O 100 kredi. Çok güzel, çok güzel. Evet. XP'mizi de alalım.
Camdan bekleyeceğim seni.
Hop. Hop hop. Hadi. Hadi. Bari gizemli olaydın be. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kayıt durmuş. Ya videoyu durdurayım derken yanlışlıkla kaydı kapattım. O yüzden kaydı kapattım. Ne sonuna başlarım dedim. Hemen gittim, suyumu içtim, geldim. Kaydımı başlattım. Evet, devam edelim. Aa, kolay. Ezdik geçtik. Bir Mortis mining yapmak istiyorum. Dayı. Evet, aşamalıyı açtım. Bu ne la? Bir dakika. Ha şey. Diyor ki ödüllerle dolu kupa kutusunu açmak için toplam 1500 kupaya ulaşılmalı ya da savaşçılarından biriyle 1000 kupa kazanmış olmalısın. Ha tamam. Biliyorum.
Kardeşim adam mı oldun lan? Adam olmuş. Hem de büyük adam olmuş. Ay geri zekalı. Özürlü müsün yavrum sen? Evet evet. Hemen Mortis mainlik. Bak dayı. Dayı siktir. Emmi ne yapıyorsun ama? At onu ya. Lan nasıl gol mü? Yeni fark ediyor. Pın çatıp. Pın çatıp çatıp. Ay niye kasıyor bu kadar? Herhalde kayıt aldığım için. Ya yapacağın işe tüküreyim senin değil mi? Zaten kasıyor telefon. Adama ulti atacağım, ayağıma topa geliyor. Niye acaba? Bizim takım mal olduğu için. Karşılıklı ulti attınız. Golünü çalamadım. Neyse güzel oynuyorum ha. Botlar gelince tabii. <laughs> Ay bir de ben videoyu editleyeceğim. Üzülme. Dayı, dayı yürü git dayı. Dayı kalk git. Allah belanı vermesin. Pa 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 pa. <laughs> Pam pa pa pam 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 pam. Dayı, ne yapıyorsun dayı? Dayı, emmi ne yapıyorsun ama?
Ya. Bir melek kartı açacağım. Ya bak yapmayın şunu. Salak mısın? Gerizekalı mısın? Ben olmasam onu da yiyeceğiniz ya. Tabii bizim takıma da mafya babası gol attı. Şansa bak. Oh da. Oha. Hadi doğalım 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 dağıtlayalım. Atalım. Evet. Sakin olun çocuk adamlar. 6 kilim var. Susun. Oo bir sürü. İlk önce 1000 altınımızı alıyoruz. Sonra 100 kredimizi, sonra star hediyemize tıklıyoruz. Hadi bir efsane at ya. Bari gizemli ol. Hadi üf. Destansı yine iyiydi. In the cold ever. Don't it's the color mom. I am Şuheda. Ricarda. Oh, gol attı. Juju. Kilimi çalmış PB Bank. Evet. Ama dur ben şunu aksesuar alayım.
Altı kazanması yapacağım. Ha. Stres oluyorum, bir konuşamıyorum. Ama velakin. Oğlum ne yaptınız, adamları yok ettik. At kardeşim şunu. Yani mal mısınız arkadaş? Evet, bir maç daha kazanırsa 1000 kredi alıyor. Aman XP alıyor. Ay popo kaşındı. En son. Evet. Hiçbirine vuramadım. Ama birini öldürdüm. Gol çalma ustasıyım kardeşim. Ya bıktım ya. Bıktık ya. Bıktık. Işıltılı dokunuş. Düşmanlara hasar vermek iyileştirici bir aura yayar. İyileştirme miktarı melek takım arkadaşlarının sayısına göre artar. Seç. Yaylalar yayla. Ne oluyor lan? Hadi lan. Güzel bir şey ver artık. Yürü git, ben seni açar mıyım? Pok gibi karakterim. Cücüye mi çevirsem, bence de çevireyim. Heh, tamam. Ah belim ağrıdı. Şarjım 26 olmuş. Çıkayım şuradan.
Adam dalga geçiyor benim amına. Spy. Süttür lan. Gıdıkladım ama size. Öf. Bu ne lan? Tüküreceğim bak. Kaç kupayım, gelen adamlara bak. Spike açıldı mı? Açılmış. Bakın ne zaman kaldı da ölümsüz oluyor daha. Geldi. Geçmiş, geçmiş. Gül gibi bak. Oğlum aç şu ultiyi. Aha, çok şükür ya. Oğlum bak görüyorsunuz şu endamı. Anlatmaya gerek yok. Kimsenin kili yok, benim 3 kilim var. Ağlayın bebelaklar, zırlayın.
Yok ama ne buldum?
Ay anasını satayım. Uf, of. Ne oluyor dayı? Nereye atlarsam ölüyorum. Vallahi salam ya. Otomatik basıp duruyorum. Tam bir geri zekalıyım. <laughs> Yuri 37. Snake Tung. Hayır hayır. Geri zekalıyım. Yapmayın şunu ama ya. Oğlum sen... Tamam sustum. Takım komple mal. Bizim takım komple mal. Hadi bir kere vurayım. Abi şu ulti Allah'ın özrüsü. Onu yersen belanı. Oğlum benim öyle bir oynuyorum ki. Heh. Ben Mortis'i kovaladım orada. Şu ki be t. Vallahi gebertirim. Ya işte atın bana, atın bana bitireyim. Ben kurtarıyorum. Adamlar benim tamamen killerimi çalıyor. Rapor sistemi getirmeli. Supercell. Birazdan kapatırım. Abi 10 buçuğa gider. Ne yaşıyor la? Benim Mortis özürlü. Bunu anlatayım ben size. Gir at şunu. Vur şu tuşa bak.
Evet, pusuyorum. Onu atamazlar. Belli. Bizim takımı komple mal çünkü. Attı lan. Bir dakika, ben böyledir. O zaman hep böyle diyeceğim ki kazanalım. Yaylalar yaylalar. Ölecek. Aa! Bir ulti doldurayım da. Ah, çalamadım be. Oğlum. Tamam. İkisinde tek vuruşluk canı kalmıştı. Ama biri birinci seviye bile onu öldüremezdi. Kilimi siz çalın arkadaşlar. Tamam mı? Daha iki kere öldüm zaten doğana kadar maç bitti. Öf, şöyle bakalım bir de. Oğlum açsana. Şu maçta bitsin, kapatacağım. Ağzımızda. Neyse. Ne var? Melekemiz var. Salak! Gerizekalı aptal. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya.
Geri zekalıyım ben ya. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Herhalde bu saat 10.30'a doğru yüklenir. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Çok çok iyi bakın. Bay bay. Lan kapat artık.